Aa, bunu oynamayı biliyor musun?
Yok, ben oynamam.
Ya ama vallahi çok kolay.
Tamam kolaydır da oynamam ben.
Ya bir keresinde bizim Elif'in kız kardeşi evlendiğinde gitmiştik Beren'le. O zaman öğretmişlerdi. Çok güzel ama. Ya hadi kasma kendini ya. Kimse görmüyor ki baksana. Ben öğreteceğim sana. Bak nasıl biliyor musun? Bak. Hadi. Çak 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 çak. <laughs> Evet hadi gel oynayalım orada ne olur.
Ya yok artık.
Ya ne olur hadi gel utanma.
Ya ayıp olacak insanlara.
Ya olmaz gel. Çıkart hadi.
İp attım ucu kaldı da darakta Gücü kaldı. İp attım ucu kaldı da darakta gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı, içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları.
Gidelim mi artık?